En sonunda Lozan Antlaşması'nı yapıyoruz 1923'te. Ve 1923'te yaptığımız bu antlaşmayla tüm dünyaya da bu savaşı kazandığımızı göstermiş oluyoruz.
Ve belki de şu anda üzerinde yaşadığımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu anlaşma bir anlamda neyi olmuş oluyor?
Tapusu olmuş oluyor.
Tapusu olmuş oluyor. Çok güzel. Bravo. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Her çocuk narin bir fidandır. Sevgi ve güven toprağına çocukları özenle ekelim. Sonuç, iyilik ve mutluluk kokusuyla çiçek açan bir insanlık olacak. Birlikte büyüyoruz, geleceğe yürüyoruz. Şed Proje İmam Hatip Okulu.